Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve't-tuqa vel-afafe vel-ghina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizqan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sega. Rabbena efrig aleyna sabran ve teveffena müslimin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyor. Sevgili dinleyicilerim, en son Enfal suresinin sekizinci ayet-i kerimesini işlemiştik. Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki orada لِيُحِقَّ الْحَقَّ, hakkı tanıtsın, hak ortaya çıksın, hakikat, gerçek ortaya çıksın. Ve yubdilel batıl, batıl yok olsun, bitsin, yerle yeksan olsun. Velev kerihel mücrimun, İnkar edenler istememiş olsa bile, mücrimler bu işi kötü görmüş olsa bile. Evet, kafirler, fasıklar, münafıklar, yani Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin insanlara ulaşmasını istemeyen, insanların o nimetlere karşı şükredip cennete gitmesine razı olmayan tipler, yani şeytanın avaneleri. Bunlar hiçbir zaman inananlar başarılı olsunlar, inananlar iyi bir insan olsun, mutlu olsun, mesut olsun, dünyada işleri güzel geçsin, ahirette makamlar yüksek olsun istemez. Onlar isterler ki kavga olsun, gürültü olsun, savaş olsun, silah satılsın, insanlar ölsün, çocuklar ölsün, kadın ölsün, yaşlı ölsün, hayvan ölsün, tabiat ölsün, ağaçlar yansın. Onların derdi bu. Bütün hepsinin altında yatan bir şey var. Ben rahat edeyim. Ben rahat edeyim. Bakın son günlerde konuşulan şeyler var. sekiz milyar insan sayısını bir milyara indirme, beş yüz milyona indirme, ki o kalan beş yüz milyonun çok rahat bir hayat sürmesi projesi. O kalan da kendilerinden olan insanlar olsun. Dertleri bu. Onunla alakalı şu anda dünyada büyük filmler çeviriyorlar. Maalesef onların güdümündeki ülkelerde haberi olmadan bu kategorilerin peşine düşüyorlar. Rabbim muhafaza eylesin. Ha, herkesin bir hesabı var. Rabbimin daha büyük bir hesabı var. Bunu biliyoruz. Evet, onlar bunu istiyorlar. Hatta onlar her zaman Her zaman insanlar, insanlar maddiyatın peşine düştüğünü zannederler. O zihniyetten dolayı da eğer biz Müslümanların para kaynağını kesersek yok olur, kaybolur, dağılır giderler zannediyorlar. Bugün ambargolar bunun neticesi, yaptırımlar bunun neticesi. Onu nereden öğrendiler? Münafıklar vardı. Humullezine yekulune, diyorlardı ki o münafıklar, la tunfiku ala men inde Resulillah. Allah'ın peygamberinin yanındakiler var ya, onlara vermeyin. Ticaret yapmayın. Onlara parayı koklatmayın. Ne olur? Onlar parayı görmeyince hepsi dağılır gitti. Hatta yenfeddu, dağılır giderler. Onlar herkesi kendileri gibi para göz zannediyorlar. Herkesi kendileri gibi para verildiği zaman havlar, para verildiği zaman tepki gösterir zannediyorlar. Halbuki üç yıl ambargo uyguladınız Mekke'de de bir tane Müslüman döndü gitti mi ya? Üç yıl ambargo uyguladınız. Hem de öyle bir ambargo ki daha günümüzde öylesi görülmemiş. Hiç yiyecek içecek sıfır. Şimdi Gazze'de ambargo var. Bir şekilde içeriye gıda maddesi giriyor. Bir şekilde. Saraybosna'ya ambargo uyguladılar. Şehrin tamamını kapattılar. Bir şekilde insanlara o gün nimete ulaştı. Ama o gün ulaşamadı. Ulaştırmadılar. Buna rağmen döndüler mi? Dönmediler. Dönmezler iman edenler. Üç beş kuruşa kendilerini satmaz, onu bilemediler. Onu bilemediler. İşte Bedir'de böyle daraldığımız, bunaldığımız, sahabe efendimizin ya ne olacak ki dediği bir şey. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle Müslümanlara bir bakıyor. Sayı az. Bir de Mekkelilerin tarafına bakıyor. Üç katından daha fazla bir ordu. İnsan daraldığı zaman kime sığınır? Kime gider? Kime el açır? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu öğretiyor. Daraldınız mı? Allah'tan isteyin. Bunaldınız mı? Allah'tan isteyin. Bakın, dünyada en etkili insanın sen, senin elinde kart viziti olsa, arkasında hamili kart yakınımdır, işleri hallolsun yazsa, bu dünyanın bugün en büyük bilebildiğimiz bir insan, o kart uzaktan görüldüğü zaman bile herkesin tırstığı bir kart olsa, hakikaten her tarafta işin görülür. Trafik polisi ceza yazacaktır, onu gösterirsin, polis hemen ellerini yana indirir, sana yol verir. Hakim sana yol verir, savcı sana yol verir. Bakkal, marketçi, kasap, herkes sana nimetleri bol bol verir. Niye? Çünkü sen filanın yakınısındır.
Ondan dolayı hepsi güzel gider. Ancak iki tane serseri seni gecenin bir karanlığında sokağın bir kenarında yakalar, seni bir evin bodrumuna indirirler, dövmeye başlarlar. Sen kartı çıkartırsın. Şu kartı görüyor musunuz? Sana o kartı yedirirler. Yerin altına indi mi hamile kart iş görmez. O kartı sana yedirirler. Bir daha da o karttan istifade edemezsin. Ama Allah'a dayanırsan, Allah'a güvenirsen, Allah'tan istersen, yetiş ya Rabbi dersen, medet Rabbim dersen, Allah'ım hafizsin, koruyan sensin dersen, Rahman Rahim sensin dersen, yeri yedi bin kat altına indirmiş olsalar bile Allah sana orada yeter. Allah seni oradan kurtarır. Ama diğer hamile kartlar seni bodrum kattan kurtaramaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bunun için el açıyor. Ya Rab, bana olan vaadini yerine getir. Bana olan vaadini yerine getir Allah'ım. Ve sen eğer bugün şu bir avuç mümini de helak edersen, bu Mekkeli müşriklerin karşısında zayıf düşürme, duruma düşürür de bunları mahvetmelerine izin verirsen, korkarım senin ismini anacak kimse kalmayacak ya Rabbi. Peygamberimiz dua ederken öyle ellerini açar ki üzerindeki elbisesi rida diyoruz, o yere düşer. Hazreti Ebubekir Efendimiz arkasından bir daha örter. Ama Peygamberimiz ellerini öyle açmıştır. Daraldığımız zaman, bunaldığımız zaman, el hocam şöyle mi açalım, şöyle mi açalım, şöyle mi yapalım, şöyle mi yapalım? Hepsini yap kardeşim. Hepsini yap. Yani bunaldın, daraldın, iyice buruş, ellerini birleştir. Böyle dua et. Büyük yardım talep. Allah'ım ne olur Allah'ım aç ellerini. Aç ellerini. Senin rahmetine muhtacım. Senin merhametine muhtacım Allah'ım de. Aç. Sanki kucaklayacakmış gibi gelen o kurtarıcıları. Öyle de dua et. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle dua etmeye başlayınca Hazreti Ebubekir Efendimiz, Hazreti Ebubekir Efendimiz, Ya Resulullah, Rabbim seni yolda bırakmayacak. Sana olan vaadini kesinlikle yerine getirecektir ya Resulullah. Peygamberimiz bırakır. İşte ondan sonra ayet iner. İn testagîthûne rabbekum. Siz Rabbinizden istiyordunuz. Rabbim yardım et diyordunuz. Festecâbe lekum. Evet, duanızı duydu, icabet etti. Enni mumiddukum bi elfi minel melâiketi mürdifîn. Evet, duydu ve bin tane melekle mürdifin, binin katlarıyla devam eden binlerle sana yardım etti, size yardım etti. Şimdi burada bin tane melekle diyor.
Bir de Ali İmran suresinde var. Aynı şekilde bi selâseti alâfi minel melâike. Üç bin melekle yardım etti size. Başka bi hamseti alâfi minel melâiketi müsevvimin. Nişanlı beş bin melekle size yardım etti. Hocam burada bin dedi, orada bir üç bin dedi, nişanlı beş bin dedi. Kur'an'da acaba birbirine ters şeyler mi var? Halbuki ayet-i kerimede diyor ki Kur'an'da siz hiçbir tenakuz, birbirine çatışan, çakışan bir şey bulamazsınız. Ama hocam bin, üç bin, beş bin ne oldu? Ama Rabbi Zülcelal mürdifin diyor. Mürdifin bin ve ardı. Yani bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, binden sonraki katsayılar. Hani ihaleler olur da ya artırımlar e, katları olacak derler ya. Bin ancak iki bin ancak üç bin öyle artırım yapabilirsiniz. Öyle küsurat bir lira iki lirayla oyalamayın beni demektir o. Oyalamayın beni, fiyat yükseltin. Rabbim de evet mürdifin derken bin melek. Ama binin katları, binin devam eden şekliyle size yardım edeceğim diyor. Şimdi Rabbi Zülcelal yardım edeceğim dedi. Neyle yardım edecek? İlle Rabbim meleklere mi muhtaç? Rabbi Zülcelal geçmiş kavimleri helak ettiği gibi ya da Ahzab suresi, Hendek Savaşı'ndaki gibi şöyle rüzgarla üfleyip de herkesi talan edemez miydi? Ederdi. Ancak burada ilk bir savaş var. Müslümanların Allah'ın yardımının kendilerine nasıl geleceğini bilememeleri var. Merak etmeleri var. Edecek mi, etmeyecek mi konusunda belki kafalarında bir şey var. Ondan dolayı görmeleri lazım. Şimdi bir yerde bir araba var. Pazarlık etmem lazım ama para eksiğim var. Bir kardeşime, bir arkadaşıma dedim ki ya Ahmet bir üç yüz lira eksiğim var. Bana bir takviye yapar mısın? Hocam o iş bende dedi. Ama ben korkuyorum. Ya şimdi giderim, pazarlık yaparım. Hayır olsun kardeşim. Yarım saat sonra paranı getireceğim. Eksik kalan üç yüz diyeceğim. Ama Ahmet kardeşim o parayı ya vardığım zaman ya hocam hiç sorma bizimle çek dönmüş filan dönmüş parayı oraya gönderdim. E, kusura bakma hocam ya. Başka bir zaman verir mi ki diye korkarım. Ama ya Ahmet kardeşim üç yüz eksiğim var dediğimde hocam bir on dakika bekle deyip aldı geldi parayı poşeti torbayı şöyle yanıma koydu. Hocam buyur ne zaman istersen öde dedi. Benim o andaki tavrım, araba almaya gittiğim tavrım nasıl? Birincisinde tırsıyordum, korkuyordum. Diğerinde özgüvenim yerine geldi. El çok rahat bir şekilde sallıyorum çünkü para yanımda. İşte o gün sahabe efendilerimize de Rabbi Zülcelal melekleri gösterdi. Her zaman yardım ediyor. Ama orada melekleri herkes gördü. Kafir gördü, korkudan tir tir titrediler. Bilmedikleri, tanımadıkları insanlar vardı.
Sahabe Efendimiz gördü, Allah'ın melekleri gelmiş, yardım ediyor, coştular, uçtular. Onun için de karşı tarafı talan ettiler. Bakın, Allah'ın yardımı bize nerede, nasıl gelir biz bilemeyiz. Ya sabah işe gideceksin, müşteriyle görüşmeye gideceksin, randevuleşmişsin, saatin var, tam da ona göre ayarlamışsın. Sekiz buçuk demiştiniz, sekizi çeyrek geçe evden çıkarken hanımının ya da çocuğunun bir tanesinin parmağı kapıya sıkıştı. Durup onunla hemen ilgilenmen lazım. Ama bir tarafta müşteri de bekle, bekletilmesi lazım. Sen burada oyalandığın için. Kızıyorsun. Ya niye dikkat etmezsiniz? Şu kapıya kaç kere söyledim. Elinizi şöyle tutmayın diye bilmem ne falan filan. Halbuki Rabbim o çocuğun parmağını sıkışmasıyla sana yardım etmişti, biliyor musun? Sen gitseydin sekiz çeyrek geçe o köşedeki kazaya karışan araçlardan bir tanesi sen olacaktın. Zincirleme kaza olmuş, dört araba birbirine girmiş. Bir de sen olacaktın. Allah o çocuğunun parmağı sayesinde seni korudu. Haberin yok. Rabbim her daim bizi koruyacak ama her zaman bizim ondan haberimiz olacak mı, olmayacak mı bilemeyiz. Rabbi Zülcelal işte Bedir Savaşı'nda, Bedir Savaşı'nda bunu görsünler, kalpleri mutmain olsun. Devam ediyor. Ve ma cealehullah. Allah bunu şunun için yaptı. İlla büşra. Müjde olsun diye. Bakın ben size müjdeliyorum yardımı, vaadi. İşte nasıl geliyor gördünüz mü? Başka ve litadme inne bihi kulubukum. Kalpleriniz tatmin olsun diye. Ya işte iman ne güzel bir şey. Daraldık mı, el açtık mı Rabbim bize yardımını indiriyor. Bu sadece Bedir'de mi oldu? Hayır, hayır. Bu yardımı Rabbi Zülcelal bize her zaman gönderdi. Her zaman nerede Müslümanların bir samimiyeti var? Nerede Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin elini açıp da yalvardığı gibi inananlar yalvardı. Orada Rabbi Zülcelal mutlaka yardım olacak. Ama yardım biraz önce dediğim gibi çocuğunun eline sıkışmasıyla da olabilir. Yardım bugün belki dünyanın değişik yerinde sıkıntı çeken Müslüman kardeşlerimiz var. Onların sıkıntı çekmesiyle de olabilir. Çünkü Rabbimin bize nasıl, nerede nasıl yardım edeceği konusunda biz bilgi sahibi değiliz. Biz isteriz, biz isteriz. Ya Rabbi bizi sensiz bırakma, bizi yardımsız bırakma deriz. Rabbi Zülcelal de inşallah bizden yardımını esirgemez. İşte illa büşra, sizi diyor müjdelemek için böyle melekler gönderdik. Sizin diyor kalpleriniz mutmain olsun diye melekler gönderdik. Size meleklerle yardım ettik.
Devam ediyor Rabbi Zülcelal. Ve men nasru illa min indillah. Kesinlikle yardım Allah katındandır. Allah'ın yardımından başka hiç kimsenin yardımı gerçek manada bir yardım değildir. Unutmayalım. Allah'ın yardımı olacak. Çünkü ne dedik? Hamili kart yakinimdir. Hiçbir ifade etmeyebilir. Hiçbir anlam ifade etmeyebilir. Yaptırımı yoktur. Ama Rabbimin yardımı her an bizi kuşatır. Her an bizi kuşatır. Biz Rabbimize her an muhtacız. Bir nefes alıyoruz. Nefes almadığımız zaman nefessizlikten ölürüz. Muhtacız. Aldığımız nefesi verememiş olsak patlarız. Allah'ın yardımına muhtacız. Yemediğimiz zaman açlıktan ölürüz. Su içmediğimiz zaman susuzluktan ölürüz. Allah'a muhtacız. Yediklerimizi eğer çıkartamazsak, atamazsak yine çatlar ölürüz. Rabbimizin yardımına muhtacız. Onun için Rabbi Zülcelal siz diyor benden başka kime el açarsınız ya? Kime el açarsınız? Siz bana el açın, nasıl kurtulacağınızın kararını ben vereyim. Hani adam bir tanesi denizde kayığı batmış. Denizde bazen şöyle kayalıklar olur. Kendisi görünmez esasında. Üzerine var basarsın, o zaman görürsün. Öyle bir kayalığa sığınmış. Yardım istermiş. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım beni kurtar. Bir balıkçı teknesi gelmiş. Kardeş atla götürecek. Yok demiş, beni Allah kurtaracak. İkinci bir kişi gelmiş. Ya kardeşim inat etme. Binsene şuraya. Yok, beni Allah kurtaracak. Beni Allah kurtaracak. Sert bir dalga gelmiş. Adamı atmış o kayanın üzerinden ölmüş. Rabbi Zülcelal'e ya Rabbi elimi açtım. Dua ettim. Allah'ım beni kurtar dedim. Senin vaadin vardı. Senin vaadin vardı. Sen diyordu ki ve men nasru illa min indillah. Ancak yardım Allah'tandır. Allah'ın dışında kimse yardım edemez dedim. Ben de sana güvendim. O başkalarının yardımlarını kabul etmedim. Allah diyor ki ey kulum sana ben üç tane kayıkçı gönderdim ya. Ben gönderdim. Sen ne bekliyordun? Gökten bir şey gelecek de seni alıp havalara mı uçuracak? Allah'ın yardımını beklerken böyle afaki değişik şeyler değil. Rabbi Zülcelal, Rabbi Zülcelal senin bahçene bir karga vasıtasıyla getirir, ceviz ağaçlarını diker. Sen de kargaya kızarsın. Bu kargalar da insanların cevizini, fındığını filan çalıyor dersin. Halbuki o götürdüğüyle belki bir garibanın bahçesinde bir ceviz ağacının yetişmesini sağlıyor. Bilir misin sen? Bilmezsin. Rabbim nasıl yapar, nasıl destek verir?
Evet, Rabbi Zülcelal'in yapmış olduğu yardımın dışında hiç kimsenin yardım edebilme gücü kuvveti yoktur. İnnallah, muhakkak Allah aziz, azizdir. Allah hakimdir. Her şeyin üzerinde hikmet sahibidir. Azizdir, gücü vardır, kuvveti vardır. Sana yardım edecektir. Yardım edecektir sana. Azizdir çünkü. Ama hakimdir de, yani o yardımı nasıl yapacak sen anlamazsın. Hepsinde mutlaka bir hikmet vardır. Yardım etmemiştir bize. Sıkıntı çekmemizi sağlamıştır. Onda da bir hikmet vardır. Hani çok anlatırız. Kozadan çıkan kelebek hikayesi. Kelebek kozada şey yaparken, çırpınıp dururken çocuk alır, koza açar, içinden kelebek çıkar. Ama bir metre uçmadan düşer, ölür. Babası der ki, yavrum kelebeği sen öldürdün. Ya baba iyi de çırpınıyordu. Açtım önünü, uçsun rahatça diye. Bak işte o çırpınırken, o koza yarmaya çalışırken kanatlarındaki kaslar gelişiyordu. Allah onu öyle yaratmış. Kaslar gelişiyordu. O gelişecekti. Geliştiği an itibariyle güçlenecek. O kozayı yırtacak ve çıkacaktı. Ondan sonra da uçabilecekti. Ama sen o kanatların gelişiminin önüne engel oldun. Evet, biz de çocuklarımızın gelişiminin önünde engel olabiliriz. Engel olabiliriz. Bütün nimetleri önüne serip ya çocuğumuz bizim çektiklerimizi çekmesin diyebiliriz. Ama o çektikler onun hayatta olgunlaşmasını, onun ayaklar üzerinde durmasını sağlayacaktır. Eğer sen kızına bulaşık yıkattırmazsan, sen eğer kızına evde ev işlerini yardım ettirmezsen, acıdığın için yapmazsan, yarın gittiği de mutlu mesut olmaz. Pis bir kadın olur. Eğer sen oğluna acır da hiçbir işin ucuna tutturmazsan, tembel olur, pısırık olur, çekingen olur, iş bilmez olur. Her gittiği yerde aman kardeşim şu yaklaşmasın ya. Gittiği yeri kırar döker, elinden hiçbir iş gelmez derler. Gittiği yerde itelenen, kakalanan insan olur. Ondan dolayı aman ha, çocuklarımıza acımayla çocuklarımızı yetiştirme arasındaki o ince noktayı çözelim inşallah. Ve Allah'tan başka bize yardım edebilecek hiçbir gücün olmadığını, yardım eden güçlerinde Allah'ın takdir ettiği yardımın bize ulaşma vesilesi olduğunu bilelim inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.